Gerçek Hayat sunar. Türkiye'nin Libya politikasında yeni dönem. Zekeriya Kurşun. Son günlerde yaşanan gelişmeler, Kuzey Afrika'dan ve özellikle Fransa'dan yükselen sesler, Libya meselesinde yeni bir döneme gidildiğine işaret etmektedir. İsrail'in Filistin'deki ilhak girişimini göremeyen Sisi'nin, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Türkiye'nin yardımıyla Sirte'ye yaklaşması üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelttiği tehditler gelinen aşamayı göstermektedir. Kuyruğuna basılmış gibi Sisi'nin sahibinin sesini çıkarması, Fransa'nın Türkiye'ye Akdeniz'de çamur atmaya kalkması, Libya meselesinde kriz aşamasından inşa sürecine geçildiğini ilan etmektedir. Tabii içeride yaşanan bir gelişme de bu dönüşümün başka bir yansımasıydı. Arap medyasında anlamsız bazı yorumlar eşliğinde yer alan bu gelişmeyi söylemeden önce ne olduğuna bir daha bakalım. Geçen hafta çarşamba günü aniden Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, MİT Başkanı Hakan Fidan ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yer aldığı üst düzey bir heyet Libya'yı ziyaret etmiştir. Bu sürpriz ziyaret hemen medyada yer almakla birlikte yorumcuları da zorlamıştır. Çünkü kısa bir süre önce Serrac Türkiye'deydi ve konuşulması gerekenler de konuşulmuştu. Bu yüzden acaba bu ziyaretin anlamı neydi? Sorusu akılları zorlamıştı. Anlaşılan o ki Libya meselesinde iç savaş süresince yaşanan kriz yönetiminden ilişkilerin mütekabiliyet esasına bağlandığı inşa sürecine geçilmiştir. İşi tersinden okumaya alışkın B B C News'in Reuters'a istinaden yaptığı bir haberde Cumhurbaşkanı Libya Özel Temsilcisi Emrullah İşler hakkında sıkıştırdığı bir bilgide aslında burada söylemeye çalıştığımız dönüşümü anlatmaktadır. Emrullah İşler'in ziyaretten iki gün önce verdiği bir röportajda Akile Salih'in Hafter'in yerine siyasi müzakerelerde yer alması gerektiğini söylemiş olması, üst düzeydeki heyetin ziyaretini de anlamlı kılmaktadır. Ancak bu röportajdan iki gün sonra, yani heyetin ziyaretinin başladığı gün özel temsilcinin görevden alınması bu haberde ve Arap medyasında yanlış yorumlanmıştır. Kriz dönemlerinde görevler üstlenen özel temsilciler, taraflar arasında işbirliği sağlamada, sorunların çözümlerinde büyük roller oynar. Bu yüzden kriz bölgelerinde Birleşmiş Milletler dahil büyük devletler çözüm aşamasına gelininceye kadar özel temsilci bulundurmaya özen gösterirler. Çünkü özel temsilcinin konumu devletlerin veya uluslararası kuruluşların resmi temsilciliklerinden farklıdır. Tam yetkili olarak görüşmeler sürdürse de özel temsilcinin sözleri ve girişimleri devletin diğer temsilcileri gibi tarafları ilzam etmez. Çözüm odaklı olan her türlü görüşmeler ve konuşmaları kayıtsız bir şekilde yapar ama bağlayıcı anlaşmaları devletin ilgili makamlarına bırakır.
Gerekçesi açıklanmış olsa da Cumhurbaşkanı Libya özel temsilcisinin görevden alınması ve aynı gün üst düzey bir heyetin Libya'yı ziyareti söylediğimiz gibi artık yeni bir aşamaya geçildiğinin ispatıdır. Yani özel temsilciliğin misyonu bitmiştir. Ziyaret için konuşmaları ve yapacakları girişimleri bağlayıcı olan bir heyetin seçilmesi, Türkiye'nin Libya politikasında yeni bir döneme geçildiğini göstermektedir. Verdikleri tepkilere bakılırsa Sisi ve Macron da bu mesajı gayet iyi kavramışlardır. Ziyaret heyetinde yer alanlara bakıldığında askeri ve güvenlik meseleleri dışında enerji, altyapı, üst yapı ve birçok konuda Türkiye'nin Libya ile güçlü bir kurumsal ilişki tesis etme niyetinin olduğunu ortaya koymaktadır. Libya krizi Türkiye ve Ulusal Mutabakat Hükümeti arasında iki bin on dokuz yılı sonunda imzalanan askeri ve güvenlik işbirliği mutabakatıyla zaten yeni bir mesaj vermiştir. Ulusal Mutabakat Hükümeti şimdi Sirte'yi alıp Cufra ve Petrol Hilali'ni Hafter milislerinden temizlemeyi hedeflemektedir. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin geçtiğimiz aylardaki askeri performansı dikkate alındığında Sirte, Cufra ve Petrol Hilali konusunda da başarılı olması muhtemeldir. Libya'nın insancıl hakları ihlal suçu ortaya çıkan Hafter'den kurtulmasını menfaatlerine aykırı bulan ortaklarının feryadı bundandır. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin atacağı her olumlu adım, ülkede egemenliğini yayacağı her karış toprak aynı zamanda Türkiye ile olan ilişkilerine destek verecektir. Türkiye heyetinin ziyareti sonrası basında yer alan haberlerde Libya'daki kamu hizmetlerinin yerine getirilmesi gibi konuların kapsamlı bir biçimde ele alındığı, birçok konuda da mutabakata varıldığı kaydedilmektedir. Türkiye, Libya'da askeri yönetim kurup ülkeyi geri bırakmak isteyen aktörlerin aksine sürdürülebilir kalkınma hedefleri çerçevesinde ülkenin yeniden inşasında etkin rol alma mesajını bütün dünyaya vermiştir. Devlet desteği ve özel sektörün tecrübesiyle Türkiye, Libya'da başta enerji olmak üzere halkın altyapı taleplerini yerine getirerek hala Hafter'e umut besleyenleri de Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafına celbedecektir. Demokratikleşme ve Libya'nın yeniden inşasında sağlanacak destek iki taraf arasında kalıcı bir ilişkiyi tesis ederken Türkiye'nin Afrika'daki jeopolitik sınırlarını da güven altına alacaktır. Kısaca bundan iki taraf da kazançlı çıkarken sonuçları diğer mağrip ülkelerine de olumlu yansıyacaktır. Gerçek Hayat sundu. Zekeriya Kurşun.